Herkese merhaba, Onivalis YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Starbase'de kullanacağımız bir otomasyon bahsedeceğim. Bu kullanacağımız bir bot ve bu bot bizim Starbase'de filolarımızı otomatik kontrol etmemize yarıyor. Ne gibi işlemler yapabiliyor? Filomuzun e, mermi, yiyecek gibi ihtiyaçlarını doldurabiliyor. E, ikmal yapabiliyor yani. Sonrasında madene gönderebiliyor otomatik olarak. Madenden e, e, tamamlandığında çekiyor. Ondan sonra C S S'te tekrar ikmal dolduruyor. Tekrar gönderiyor gibi böyle e, bir döngü içerisinde filolarımızı kullanabiliyoruz bilgisayar başında saatlerce durmadan. Aynı şekilde S D U dediğimiz Survey Data Unit de toplayabiliyor. Bulun gönderdiğiniz sektörlerden onları C S S'e getiriyor. Böyle de bir işlem yapabilirsiniz. Herhangi bir sektörde madeniniz varsa üç milyon, dört milyon, on milyon verdiğiniz emirle oradaki on milyonu parça parça C S S'e taşıyabiliyor. Böyle işlemler de yapabiliyorsunuz. Şimdi çok uzatmadan hemen Sly Labs nereden kuruluyor ona başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce açıklama kısmına bir link bırakacağım. Sly Assistant'ın e, indirme yapacağımız yeri. Şimdi bu burada kalsın. Öncelikle eklentiler kısmına geleceğiz. Chrome veya Opera'nın eklentileri, hangisi size uyarsa, hangi tarayıcı kullanıyorsanız eklentilere girebilirsiniz. Buradan TamperMonkey yazıyoruz. Bunu Chrome'a ekliyoruz. Eklenti olarak ekleniyor şu an, yükleniyor. Bu sizin işinizi çok kolaylaştıracak. Bilgisayar başında saatlerce duruyorsanız, sadece Star Atlas için on dakikada bir bilgisayarın başındaysanız artık bu işlemleri yapmanıza gerek kalmayacak. Özellikle hani basit şeyleri üretiyorsanız, mesela yakıttır, mermidir başka sektörden, bunlar da kolayca yapılabiliyor. Hani aynı sektörde atıyorum copper ore üretiyorsunuz, madenliyorsunuz, madeni çekiyorsunuz, o zaten otomatik yapıyor. Sonra onu da craftlayıp satışa yolluyorsunuz. Bu işlemler için basit. Sanırım burada Chrome'a ekle takıldı benim Opera'da. Şöyle tekrar bir deneyelim. Bazen takılıyor bu çünkü. İndirdik ama sanırım takıldı. Şunu şöyle bir yapalım. Eklentileri yönet diyelim. Aynen, burada bazen zararlı görüyor bu. Chrome'da veya Brave'de yaptığınızda kusursuz bir şekilde buraya kurulacak. Şu an geldi arkadaşlar. Opera'ya ekledik. Şimdi burayı kapatıyoruz. Sly Assistant kısmına geliyoruz. Şurada gördüğümüz row'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra TamperMonkey zaten görüyor ve yükle diyoruz.
Şu an hazır. Base nokta staratlas nokta com'a geliyoruz. Normal girdiğimiz siteye giriş yapıyoruz. Burada zaten şurada Sly Assistant'ın kendi arayüzü gözükecek. Bakın gözüktü, Lab Assistant. Şimdi burada wait diyor. Bunu bekleyeceğiz. Şu an bizim, e, filolarımızın veya buradaki değerlerimizi alıyor. Buradaki X P'dir vesaire. O yüzden bizi birazcık bekletiyor. Bekliyoruz. Başlangıçta bu kadar bekletiyor. Sonrasında konfigürasyonu falan yaptıktan sonra kolayca kullanabilirsiniz. Bu arada herhangi bir sunucuya bağlarsanız, şuradan seçelim. Bir tarayıcı, tarayıcıya bağlarsanız, e, sunucu içerisinde yirmi dört saat çalıştırabilirsiniz. Hani bilgisayarınızın açık kalmasına da gerek kalmaz. Aylık, e, yüz yüz yirmi liraya bir tane sunucu alırsınız. İçerisinde tarayıcıyı kurarsınız. Aynı işlemleri yapıp sunucuda çatır çatır çalışır. Şimdi Tools kısmından config geliyoruz. Burada filolarınız gözüküyor zaten. Scan S D U taraması için, transport taşıma, mine da madencilik için. Madenciliği seçiyorsunuz. Hangisini yapacaksanız hidrojeni seçiyorsunuz. Ben hidrojen çıkarıyorum diyelim. Bunu yapmayacağım. Benim çünkü başka yerde şu an açık. Target dediğimiz yer gideceği yer. Starbase'de madenleri taşıyacağı yer. Bu ikisinin aynı olmasına dikkat edin. Bir de şuraya çok dikkat edelim. Şimdi O N I C S S'te eksi kırka otuz ya, bunu eksi otuza kırk ya da eksisini unutursanız başka sektörlere gidiyor. Hani bu taraflarda kırka otuz falan varsa o taraflara gidiyor gemi. Yakıtınız biter, filoyu patlatmak durumunda kalırsınız. Şu X Y oranına olayına dikkat edelim. Config kısmına tekrar gelelim. Eksi kırk virgül otuz, eksi kırk virgül otuz mine hidrojen dediğimizde bu şu filo C S S'ten hidrojen çıkarmaya başlayacak. Sonrasında kendisi boşaltıyor, kendisi mermiyi yüklüyor, yiyeceğini yüklüyor. O yüzden bunları da doldurmanıza gerek yok. Kendisi her şeyi hallediyor. Siz sadece buradan save deyip, e, şuradaki start tuşuna basmanız yeterli. Şurada bir şey daha vardı. Onu size bir gösterebilirsem göstereyim. Sanırım şu muydu? Aynen, bu burada değilmiş. Tamam, onu sonraki videolarda bulabilirsem gösteririm. Settings kısmı var. Burada Auto Start Script işi şuna yarıyor. Ee, eğer buradaki filolardan biri çalışmazsa, kırmızı yanarsa bunu açıp herhangi bir tane bile filo bu sıkıntıyı yaşarsa sayfayı yenile işine yarıyor. Ama pek stabil çalıştığını görmedim. Yine de bunu açabilirsiniz. Burada fee'yi artırarak diğer kullanıcıların önüne geçebilirsiniz. Bazen Solana ağında çökmeler yaşandığında burada size gösteriyor. Bunu artırarak öne geçebiliyorsunuz ama daha fazla ücret ödüyorsunuz. Sonra burada bilmeniz gereken başka. Burada pattern kısmı var. E, buradaki şekiller soldan sağa mı S D U taraması yapsın gittiğiniz bölgelerde, yoksa dönerek mi tarasın falan, öyle işlemleri var.
Ee, burada taramanın durdurma saniyesi, kaç saniye dursun vesaire işlemleri var. Bunları zaten Türkçe'ye çevirdikçe anlarsınız. Bunlara ihtiyacımız yok. Şu anda kullanabilirsiniz. Config kısmını yaptıktan sonra start'a basarsınız. Status'te açarsınız. Burada ne yaptığını görebiliyorsunuz filonun anlık olarak. Bu şekilde. Config'de de subwarp, e, subwarp'la mı gitsin yoksa warp'la mı, hızlı mı gitsin, yavaş mı gitsin olayı. SlyLabs bu kadar arkadaşlar. Kurulum böyle oluyor. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.